İspanya'da yasa dışı yollarla ülkeye sokulmak istenen 34 adet Afrika gri papağan ele geçirildi. Yakalanan papağanların yeniden doğal yaşam alanlarına götürülmesi için Turkish Cargo devreye girdi. Yaban hayatının korunmasına yönelik çalışmalar yapan Wild at Life Derneği, Afrika'dan kaçak yollarla İspanya'ya götürülen gri papağanları kurtarmak için Turkish Cargo ile bir projeye imza attı. Yasa dışı yollarla İspanya'ya kaçırılan Afrika gri papağanları için İspanya Ekolojik Geçiş Bakanlığı, Kongo Cumhuriyeti Orman Ekonomisi ve Çevre Bakanlığı, Wild at Life Derneği, Etoloji ve Biyoçeşitlilik Araştırma Vakfı, CITES İdari Otoritesi ve dünyaca ünlü Jane Goodall Enstitüsü dahil olmak üzere çeşitli uluslararası otorite ve kuruluşların dahil olduğu bir işbirliği yürütüldü. Papağanlar Tichimpanga Doğa Koruma Alanı'nda gerçekleşen rehabilitasyon süreçlerini tamamlayarak doğal yaşam alanlarına bırakıldı.